Şimdi burada verilenlere göre biz ne demiştik? Açı ortaylar olunca A A eşit veriyorduk. Diğer açı ortaylara da B B aynı harfi verebiliyorduk. Verilen bilgiye göre K O M nereden oluşuyor? K O M açısı. Yani buraya kadar. Değil mi? iki A artı B'den oluşuyor. Şimdi iki A artı B burası, buradan buraya kadar eğer yüz on derece ise yüz seksene tamamlamaya bu açıya sadece kaç derece kalıyor? yetmiş derece kalıyor. Açı ortay olduğuna göre o zaman burası da yetmiş derece olur. yetmiş yetmiş daha yüz kırk olur. O zaman bu ikisinin toplamına kırk kalır. O zaman bunlar da açı ortay olduğuna göre her ikisine de A'lara kırkın yarısı olan eşit oldukları için yirmiye bir düşer. Nereye soruyor bize? E O F'yi soruyor. E O F yani bir A'yı soruyor. O zaman E O F buradan yirmi derece olur deriz. Ama sıradaki sorumuz o kadar kolay değil. Yani baktığımız zaman e, bu sefer açıortaylarımız gene var. Yazalım. Fakat bu açıortayların dışında bir doğrumuz daha var. A, A, B, B. Fakat bu sefer ortada bilinmeyen bir açı var. Orayı soruyor. Yani bu sorduğu soruya da bilinmeyen yere de X olduğunu düşünürsek. Burada tek yapmanız gereken şu olacak. K O C açısı nerede buluşuyor? Bakın K'den başlıyor. O'ya kadar gidiyor. C'de bitiyor. Yani K O C kalemlerimizi koyarsak buradan buraya kadar olan açılar dikkat ederseniz şu üçünün toplamı. Yani A artı A artı X'in toplamı olur. Yani A A'da iki A ise iki A artı X eşittir K O C'yi verdiğine göre K O C'de yüz on derecedir. İkinci açım B O L'ye bakarsam onu da yeşille gösterelim. B O L nereden başlıyor? B O L. Yani buradan başlıyor, buraya kadar gelen açı. Bu da ne oluşuyor? X artı iki B'den oluşuyor. Yani iki B artı X'ten oluşuyor. Buraya kadar anladınız mı? iki B artı X. Bu B O L de yüz otuz derece eşit.
Anladık hocam.
Yani burası da eşittir yüz otuz derece. Şimdi bir bilgi daha var. O bilgi de şudur. Bu K O L açısı kaç derecedir? K O L. K O L nasıl bir açı? K O L açısı nasıl bir açı?
yüz seksen olması lazım hocam.
Bravo, doğrusal bir hareket yaptık ve K O L yüz seksen.
Doğrusal.
Yani bu K O L kimden oluşuyor? Bakalım. iki A artı iki B artı X'ten bir A, bir A daha iki A, bir B, bir B daha iki B, bir de ortada X var. Yani iki A artı iki B artı X eşittir yüz seksen derece. Burada iki A var mı?
Burada da iki B var mı? Aslında ben bunları biraz size zor gelebilecek belki de bir ifade, iki tane ifadeyi taraf tarafa toplayacağım. Yani şu şekilde düşünün. Eğer üç, üçe eşitse, yedi de yediye eşitse taraf tarafa toplarsam, sol tarafı toplarsam on olur. Buradaki sağ tarafı da toplarsam on olur. on ile on gene birbirine eşittir. Yani eşit ifadelerde sol tarafları ayrı toplarsam, sağ tarafları da ayrı toplarsam o zaman bunlar birbirine eşit olacak. Yani buradan ben toplarsam, sol tarafı toplarsam iki A var, iki B var, bir x bir x daha artı iki x var. Ama ben bu iki x yerine x artı x de yazabilirim. Sol tarafı topladım. Sağ tarafı toplarsam yüz on ile yüz otuzun toplamı buradan iki yüz kırk ettiğini göreceksiniz. İşte en önemli ayrıntı burada burası. iki A artı iki B artı x yüz seksen ise o iki A artı iki B artı x'i şuraya kadar olan kesimde herkes görebiliyor mu? iki A artı iki B artı x burada da mevcut. Yani burası kaç dereceydi? yüz seksen dereceydi. Bu anlaşıldı mı? Nereden geliyor? iki A artı iki B artı x doğru açı yüz seksen dereceydi. Taraf tarafa toplayınca tıpatıp aynısını yakaladım. O zaman yüz seksen ile x toplanınca iki yüz kırka eşit olmalı. yüz seksene kaç ekleyeyim ki iki yüz kırk yapsın? altmış derece eklersem ya da yüz seksen bu tarafa eksi yüz seksen olarak geçince iki yüz kırk eksi yüz seksenden altmışı bulurum. Gerçekten yüz seksen ile x yerine altmış koyarsam yüz seksen ile altmışın toplamı. Demek ki sorulan x bana B O C açısı sorduğu sorunun cevabı buradan altmış derece bulunmuş olur. Anladı mı herkes bunu? Biraz zor muydu bu?
Ben anladım hocam.
Yani burada çok bilinmeyen var ama doğrusal açıda iki tane A, iki tane B'yi görüyorsanız unutmayın. Doğru açının toplamı yüz seksendir. O zaman bu tarafta da topladığınız zaman mutlaka buna ulaşacaksınız. Bu tip sorular. Yani şimdi bir önceki yaptığımız örneklere göre bu bir kademe daha zordu. O yüzden bu tip soruların da nasıl yapıldığını öğrenelim.
Hocam mesela bir şey diyeceğim.
Tabii ki.
Siz orada e, K O C yüz on değil de mesela A O D Y yüz on deseydiniz soru iki saniyelikti.
Aa, evet. Değil mi? A, O, D deyince
Çünkü A ve B'nin toplamı her türlü doksan olmalı. yüz ondan da doksan çıkarınca yirmi.
evet. Evet. O yüzden zaten özellikle bu şekilde verdim. Onu öğrenmiştik.